İran, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişki onlarca yıldır süregelen karmaşık ve değişken bir gerilimin merkezinde yer almaktadır. Bu üç aktör arasındaki dinamikler küresel jeopolitiğin en hassas ve sürekli evrilen alanlarından birini oluşturur. Bu durum adeta uzun soluklu bir jeopolitik satranç oyununa benzer. Her hamle bölgedeki güç dengelerini ve uluslararası ilişkileri derinden etkileme potansiyeli taşır. Bu çatışmanın köklerini anlamak, günümüzdeki olayları yorumlamak için kritik öneme sahiptir. Bu karmaşık ilişkinin temelleri bin dokuz yüz elli üç yılında İran'da gerçekleşen bir olaya dayanır. Amerika Birleşik Devletleri Merkezi İstihbarat Teşkilatı C I A ve İngiliz M I altı, İran Başbakanı Muhammed Musaddık'ı devirmek için bir darbe düzenledi. Bu operasyon Ajax Operasyonu olarak tarihe geçti. Darbeye yol açan temel motivasyon, batılı güçlerin İran petrolü üzerindeki çıkarlarıydı. Musaddık'ın petrol sanayisini millileştirme çabaları bu çıkarları tehdit ediyordu. Darbenin sonucunda İran'da Şah Muhammed Rıza Pehlevi'nin yönetimi yeniden tesis edildi. Bu olay İran halkının hafızasında derin izler bıraktı ve Batı'ya karşı güvensizliğin tohumlarını ekti. Gelecekteki gerilimlerin ve düşmanlıkların zeminini hazırlayan kritik bir dönüm noktası oldu. Şah'ın yönetimi, baskıcı politikaları ve Batı yanlısı duruşu nedeniyle halk arasında büyük hoşnutsuzluk yaratmıştı. Bu hoşnutsuzluk bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında gerçekleşen İslam Devrimi ile doruk noktasına ulaştı. Devrim, İran'ı bir İslam Cumhuriyeti'ne dönüştürdü. Bu devrim, İran'ın Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkilerini kökten değiştirdi. İran, A B D'yi büyük şeytan olarak tanımlayarak onu baş düşmanı ilan etti. Bu durum iki ülke arasında uzun süreli bir düşmanlık dönemini başlattı. Aynı zamanda İran'ın yeni rejimi İsrail'i de bir tehdit olarak görmeye başladı. İsrail'in varlığını tanımayan ve Filistin davasına güçlü destek veren İran, bölgedeki güç dengelerini altüst etti. Bu gelişmeler İsrail için de İran'ı varoluşsal bir tehdit olarak algılamasına yol açtı. iki binli yıllara gelindiğinde İran'ın nükleer programı uluslararası ilişkilerde büyük bir gerilim kaynağı haline geldi. İsrail, bu programı kendi varlığına yönelik doğrudan bir tehdit olarak algıladı. İsrail'in bu algısı bölgedeki gerilimi daha da artırdı. Bu dönemde İranlı nükleer bilim insanlarına yönelik suikast iddiaları gündeme geldi. Bu suikastların arkasında İsrail'in olduğu öne sürüldü. Amerika Birleşik Devletleri ise İran'ın nükleer tesislerine yönelik siber saldırılar başlattı. Bu siber saldırıların en bilineni STUXNET virüsüydü. STUXNET, İran'ın nükleer tesislerindeki santrifüjleri hedef alarak programı ciddi şekilde sekteye uğrattı. Bu tür eylemler doğrudan bir savaş olmaksızın yürütülen savaşsız savaşın örnekleriydi.
Bu gizli operasyonlar taraflar arasındaki gerilimi tırmandırırken çatışmanın doğasını da değiştirdi. Konvansiyonel savaşın ötesinde istihbarat ve teknoloji tabanlı mücadeleler ön plana çıktı. İran'ın nükleer programı günümüzde de uluslararası toplum için önemli bir endişe kaynağı olmaya devam etmektedir. Nükleer anlaşmaya rağmen programın geleceği belirsizliğini korumaktadır. İsrail, İran'ın nükleer tesislerine askeri saldırı düzenleme seçeneğini defalarca dile getirdi. Amerika Birleşik Devletleri ise diplomasi ile askeri müdahale arasında bir denge kurmaya çalışmaktadır. Bu ikilem, A B D'nin İran politikasının temelini oluşturmaktadır. Her iki seçeneğin de ciddi sonuçları bulunmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıması gerilimi daha da artırdı. Bu karar, İran'da ve tüm İslam dünyasında büyük bir öfkeye yol açtı. Bölgedeki hassas dengeler bu kararla daha da bozuldu. Bu diplomatik zorluklar taraflar arasındaki güveni zedelemekte ve çözüm arayışlarını karmaşıklaştırmaktadır. Her yeni gelişme mevcut gerilimi daha da derinleştirmektedir. iki bin yirmi yılı bu gerilimli ilişkide kritik bir dönüm noktasına sahne oldu. Amerika Birleşik Devletleri, İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı General Kasım Süleymani'yi Bağdat'ta bir hava saldırısıyla öldürdü. Bu suikast bölgede büyük yankı uyandırdı. Bu olay iki ülkeyi doğrudan bir savaşın eşiğine getirdi. İran, Süleymani'nin intikamını alacağını açıkladı ve misilleme saldırıları düzenledi. Ancak tam ölçekli bir çatışma son anda önlendi. Suikastın ardından gerilim bir süre azalsa da düşmanlık devam etti. Bu olay, taraflar arasındaki çatışmanın ne kadar kırılgan ve tehlikeli olduğunu bir kez daha gösterdi. Çatışma yeni boyutlar kazanarak evrilmeye devam etti. Süleymani suikastı, bölgedeki vekiller üzerinden yürütülen savaşın doğrudan bir çatışmaya dönüşme potansiyelini ortaya koydu. Bu durum, gelecekteki olası senaryolar için bir uyarı niteliği taşıdı. Günümüzde iki bin yirmi beş itibarıyla bölgedeki durum son derece değişkenliğini korumaktadır. İsrail, İran'a karşı önleyici saldırılar düzenleme niyetini açıkça belirtmektedir. Bu planlar Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle şekillenmektedir. İran'ın nükleer silah edinme olasılığı bölge için büyük bir tehdit olarak algılanmaktadır. Bu durum gerilimi daha da tırmandırmaktadır. Son dönemde İsrail, İran'daki kritik noktalara hava saldırıları düzenlemiş ve üst düzey yetkilileri hedef almıştır. Amerika Birleşik Devletleri de doğrudan müdahil olarak uçak ve füzelerle İran'ın nükleer tesislerini vurmuştur. Bu saldırılar çatışmanın yeni bir boyuta taşındığını göstermektedir. İran ise bu saldırılara karşı İsrail'e uzun menzilli füzeler fırlatarak misilleme yapmıştır.
Bu gelişmeler bölgedeki çatışmanın tırmanma potansiyelini gözler önüne sermektedir. Her iki tarafın da karşılıklı saldırıları durumu daha da karmaşık hale getirmektedir. İran, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bu çatışma yeni bir gelişme değildir. Aksine onlarca yıldır süregelen karmaşık bir jeopolitik satranç oyununun devamıdır. Bu oyunun her hamlesi küresel dengeleri etkilemektedir. Bu karmaşık çatışmanın gizli yönlerini ve derinlemesine dinamiklerini göz önünde bulundurmak önemlidir. Yalnızca görünen yüzeyin ötesine bakarak gerçek resmi anlayabiliriz. Bu oyundaki piyonları ve daha büyük stratejileri tanımak, olayları doğru yorumlamak için elzemdir. Bu analiz, bölgedeki gerilimin nedenlerini ve olası sonuçlarını daha iyi kavramamızı sağlayacaktır.